Bugün yediğinde ağızda dağılan çok güzel açmalar yapacağız. Bunun için iki buçuk su bardağı suyumuzu yoğurma kabımıza alıyoruz. Üzerine bir çorba kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ilave edip üzerine beş su bardağı kadar kontrollü bir şekilde un ilave ediyoruz. Mayamızı unu ilave ettikten sonra ekliyoruz. Maya aktifleşmemesi için hemen bu şekilde öncelikle kaşık yardımıyla unumuzu iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra hamurumuzu biraz toparlandıktan sonra elimizle iyice yoğuruyoruz. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra yetmiş beş gram margarini eritip geniş bir kabımıza ilave ediyoruz. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ da ekleyip daha sonra hamurumuzu bezelere ayırıp yağ ilave ettiğimiz kabın içerisine yerleştiriyoruz. Bu şekilde yarım saat kadar dinlendiriyoruz. Yarım saat dinlendirdiğimiz hamurlarımızı tezgaha alıp elimizle iyice büyütüyoruz. Büyüttüğümüz hamurun üzerine istediğiniz bir peynir ilave ederekten rulo şeklinde sarıp ortasını hafif açıyoruz. Daha sonra yağlamış olduğumuz fırın tepsisine diziyoruz. Dizmiş olduğumuz açmaların üzerine yumurta sarısı sürerekten iki yüz derecelik fırında alt üst iyice kızarana kadar bekliyoruz.
Açmalarımız hazır. Umarım beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.